Herkese merhaba, herkese iyi çalışmalar dilerim. Bir üçgende uzunluk sorusu ve çözümünü yapacağız. Videonun sonuna da bir tane geometri sorusu bırakacağım. Onu da daha sonraki videomuzda çözeceğiz. Hemen çözümümüze başlayalım. ABC'nin bir dik üçgen olduğu soruda verilmiş, uzunluklar verilmiş ve x'in uzunluğu sorulmuş. Çözümümüze şöyle başlayalım. Öncelikle AF'ye paralel olacak şekilde T noktasından bir uzunluk çekelim. Şuraya K noktası dersem, bakın TK ile AF birbirine paralel olsun. TK'nın orta taban olduğunu söylemek istiyorum. O zaman K noktası da AC'nin orta noktası olacaktır. Dolayısıyla AC'nin uzunluğu 16 ise şuraya 8, şu parçaya da 3 düşecektir. TK orta taban olduğu için AF'nin yarısı olacaktır. Bakın şuraya da 4 düşecektir. DTK üçgeni bir 3, 4, 5 üçgeni olmuştur. Hemen DT'ye de 5'i koyabiliriz. Şimdi çözümümüze şöyle devam edelim. Bize x uzunluğu sorulmuş. Bakın şu açıya alfa dersem, şuraya da beta dersem alfa artı beta'nın 90 olduğunu söyleyebilirim. Alfa beta, dolayısıyla beta 90, ABC açısına da alfa kalmalıdır. Buradan bakıyoruz DTK üçgeni ile aslında benzerlikten de yapabiliriz. Trigonometriden de yapabiliriz. DTK üçgeni ile ABC üçgeninin benzer olduğunu söyleyebiliriz. Alfanın karşısında 4 var. Bakın alfanın karşısında 16 var. Beta'nın karşısında 3 var. Beta'nın karşısında 8 artı x var. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak şunları sadeleştirip 8 artı x'in 12, x'in de 4 olduğunu söyleyebiliriz. Bir sonraki videomuzda da bu çok güzel eşkenar dörtgen sorusunun çözümünü yapacağız. Herkese kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.